Herkese merhaba. Tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere 4. 7 yıldız rütbe 2 şampiyonumuzu göstereceğiz. Dünkü canlı yayınıma katılanlar ben aylık macerayı oynarken gerçi rütbe yükseltmeye elverişli olan şampiyonlarımın ikonunu gördüyse hangi şampiyonumu yükselttiğimi anlamışlardır büyük ihtimalle. Zaten tek bir S6 grubu birikmişti bende. Onda da yani kimi yükselteceğim aşağı yukarı belliydi. Şöyle çıkalım. İşte burada Amerika Chavez oldu arkadaşlar. 4. 6 yıldızlı, pardon 7 yıldızlı R2'm. Allah 61.797 sağlığı ve 5148'de saldırısı var. Stat fokusları full özel saldırıya ağırlıklı verdim. Savunmada da bence özel saldırıya verilmeli. Blok delmeye de verilebilir. Ama mesela L2'si dolu ve engellenemez özel saldırı atıyor Amerika Chavez. Deli gibi vurur rakibine vallahi. Rakip hata yaparsa. Blok becerisi çok önemli değil. Amerika, yani tabii ki önemli. Blok delme demek istedim. Blok delme tabii ki önemli ama bu daha büyük bir handikap olabilir diye düşündüm. O yüzden özel saldırıya verdim. Şimdi Mistik tarafına gelince işte aslında çok ikilemde kaldım arkadaşlar. Chavez mi bassam, Wong mu bassam diye. Wong hem ittifak savaşında hem de savaş anlarında bela bir savunma çünkü. Böyle counter'ları iyi banlandıysa. Mangog dövmesi kolay bir savunma artık. Yani 7 yıldız R2 aslında sağlığı yüksek ama counter'ı daha fazla Mangog'u dövmek daha kolay Wong'a göre bence. O yüzden sonraki rütbe yükseltmede Mystic'te de Wong'u düşünmekteyim. Yeteri kadar saldırı bastım 7 yıldızlarda da. Şimdi 4 tane R2'miz oldu. Toplam yani Bishop, Hulkbuster, Chavez hepsi saldırı. Artık biraz da savunma basılması lazım şimdi. Bence işte savunmaya aday bir Wong var. Sasquatch kopyalansa direkt zaten R2. 6 yıldız R5 olmasına rağmen direkt R2'ye aday Sasquatch. Onun dışında işte Sasquatch olmazsa Wong veya Ebony Maw kesinlikle düşünüyorum. Mangog 7 yıldızı R1 şimdilik götürür. Shuri mesela başka bir saldırı seçeneği oldu ama Shuri 7 yıldızı R1 de yeterli şimdilik. Morbius'u düşünmüyorum 7 yıldızı R2'ye atmayı. Onun yerine Titania veya Hulk bulsam onları yükseltmeyi tercih ederim. Morbius'un çünkü L2 hasarından başka bir şeyin olmadığını düşünüyorum. Bir de kopyasız kanama zehri de kapalı oynuyorum. Sasquatch gibi. Ama tabii Morbius 7 yıldız R2 yükseltmeye değer. Sadece benim önceliğim olmaz büyük ihtimalle ama belli de olmaz. Belki fikrim değişir. Sadece öngörümü söyledim. Öngörüm her zaman doğru çıkacak diye de bir şey yok. Evet, konuya dönelim. Amerika Chavez'i ilk önce Efsaneler Diyarı'nda 2 Hero'ya karşı, sonra da bir hikaye macerasında sinerjili test edeceğim. Girişimizi yapalım. Rotasyonu çoğunuz biliyorsunuz zaten. 5 yıldızlı demir yumruk bağladım ona. Güzel gider bu andaç. Takviye açanlara. Biraz da andaç katalizörü bulsam onları da basmak isterim. Kesinlikle demir yumruğa.
Evet, başta L1 atıp başlıyorum zaten. Ben mesela savaş anları olsa bir tane L1 atıp bir tane L2 atardım. Ama burada acele etmemize gerek yok. Ondan yayacağım. Bir tane de L1 atıp daha fazla güç kazanayım. Sonra L2'yi böyle atıyoruz biliyorsunuz. Ve kritik gelmedi. Kritik gelse manyak vuruyor zaten bu özel saldırı biliyorsunuz. Burada mesela şey yapıyorum ben. L1 atmamıza gerek yok aslında ama ben daha hızlı güç kazanmak için atacağım tabii. Çok güzel dolduruyor. Mesela burada ağır saldırıyı andaca bağlayınca arkadaşlar sayıyor şeyden. Bakın bir tane Dimension açtı. Şimdi şunu 2'ye çıkartalım. Andacı böyle kullanıyorum ben. Ve gene kritik gelmedi. İlk denememde deli gibi kritik vurmuştu. Video çekmemi bekliyormuş oyun resmen. Video çekiyorum ya. Hiç vurmuyor artık kritik. Amerika Chavez'in pasif güç kazananları, yani takviyelerle güç dolduranlara ne kadar iyi bir counter olduğunu biliyorsunuz zaten arkadaşlar. Hadi bir kez daha deneyelim. Kritik nihayet artık. Ve mükemmel kritikler geldi. Son vuruşunda arkadaşlar özel saldırı X'in son vuruşunda 40k kadar kritik vurduğunu görmüştüm. Bu kez ilk iki vuruşunda gördük 22k'ları. Sonuncusu 40k vuruyor. Sonuncusu kritik vursa çok iyi olur. Hadi sınıf avantajını deniyoruz şimdi. Sonra da takviye açanlara gideceğiz. Evet, bir hiddet aldık mesela. Andacımızın özelliği. O kalkınca da kendi biraz daha sürüyor bizimki. Evet, diğer boyutu açmadık ama yine iyi hasar verdi. Diğer boyutu andaçla açalım. Sonra mor boyutumuzu yenileyelim. Bu ses ne ya? Diye ses geliyor da sinir oldum arkadaşlar. Evet. Şimdi 3 boyut açıkken yapalım. Oh, kritikleri gördünüz arkadaşlar. İşte göstermek istediğim buydu. Düz vuruşları da fena vurmuyor ha. Yine şu boyutumuzu yenileyelim. Ve L1 ile bitirelim. Hasarını görüyorsunuz arkadaşlar. Gayet güzel. 7 yıldızlı R2 farkı arkadaşlar. 57 vuruşta ve 1 dakikada alıyor gördüğünüz gibi. Savaş anlarında nasıl alır? Kim bilir. Hele takviye açanları ooo mahveder. Evet. Şimdi hikaye içeriğine gidelim. Ay, kitap 1'i seçtim yanlışlıkla. Kitap 2'ye gidelim. 7.1.5'te sınırsız güç yolu hatırlıyorum. Oradan gidelim. Hadi bu kez sinerji de getirelim. Kimler olsun? Hood olsun.
Bu iyileşme yapmamızı sağlıyor. Bu olsun. Dişi Hulk'ta olsun. Sanırım bir de Spot'la sinerjisi vardı. Bütün potansiyellerini arttırmaya çalışıyorum Amerika Chavez'in. Evet, Spot ne yaptırıyor? Rakibin enerji direncini üstümüzde aktif olan her bir neydi onun adı? Unique diyor. Ha. Her bir özgün paralel boyut ve her bir özgün takviye için rakibin enerji direncini %15 azaltıyoruz. Yani bayağı iyi bir sinerji bu aslında arkadaşlar. Çünkü farz edin ki Hulklink'le dövüşüyorsunuz. Hulklink bir sürü özgün takviye açıyor. Her biri için %15 artı bizim üstümüzdekiler için de yani paralel boyutlar için de %15 azaltacağız. Yani bu %100'e kadar çıkabilir. Hatta %100'ü bile aşabilir. Max stack limit de yazmıyordu çünkü. Hadi bakalım böyle deneyelim Amerika Chavez'e. Evet, Terrax burada. Şöyle bir bakayım tekrar. Yok, sinerjiye buradan bakmıyorduk, doğru. Şimdi bakın sınırsız güç karosu var. Mistik lanet ve Buffet var. Burada zaten deli gibi takviye açan mistik kozmikler var diye hatırlıyorum. Evet, başlayalım bakalım. Her özel saldırısından sonra zaten Terrax takviye açıyor biliyorsunuz. Tabii Chavez'in bu enerji kalkanına, kaya alanına falan direnci yok biliyorsunuz. Biraz kalksın. Şu anda mesela %15 enerji direncini azalttık. Hatta üstümüzdeki şeyler başına daha çok azaltıyoruz. Geliyor. Oh maşallah be. Ne vurdu değil mi arkadaşlar? Üstümüzde 3 tane şey açık olduğu için boyut. %45 azaltıyoruz. Terrax'ın üstündeki özgün hiddet içinde %60 oluyor. Devam ediyoruz. Evet, iç savaş muharibi. Bu da aynı şekilde hem zırhlanma hem de şey açacaktır. Hiddet. Ve üstümüzde bizim 3 hiddet var şu anda. Evet, daha fazla enerji direnci kaybediyor şimdi ve biz saldırı kazanıyoruz. Unutmayın, her özgün takviye ve her boyut başına saldırı kazanıyoruz. Hemen atalım şuna bile 2. Ve nasıl tek attı gördünüz. 29 saniyede bitiriyor dövüşü. Yola devam edelim.
Sırada Angela var. Bakalım Angel'a. Ay niye bakıp duruyorum ki? Angela kendi özgün takviyelerini de açıyor biliyorsunuz. Angela'ya vallahi katliam yapacak. Şimdi Amerika Chavez. Şu hiddetler de Allah'tan silleden etkilenmiyor. Ay. Dayak yedik. <laughs> Hem de kritik vura vura. İyi, canımızı dolduralım bunda. Önce şunu açalım. Bakalım can doldurmasını nasıl yapacak. Ve güzel doldurdu, gördünüz mü? Böyle bir işlevi de var. Tamam, normal vuruşlarla öldürdük. İyileşme yaptığını sakın unutmayın Chavez'in arkadaşlar. Savaş alanlarında bile çok güzel kullanabilirsiniz bunu dayak yerseniz. Şimdi buraya mı gidiyoruz? Evet, buraya gidiyoruz. Hele Groot'a ne geçirir L2'si. Takviyelerini açmasını bekleyeceğiz direkt. Chavez özel saldırılarında özelliklerini açtığı için Piramid X hiç sorun değil Chavez'e. Ama tabii L1'ini attırmamız lazım. L2'sine engellenemez açar. 6 tane oldu valla. Üstümüzdeki hiddetler 5. Şu anda aktifleşmedi ama. Ve aktifleştiler. Hadi geliyor. Ay yavrum, 56k geldi, gördünüz mü kritikten. Arkasında seken kırmızı hasarlar da var. Evet, devam ediyoruz. Sırada Groot var. Tabii sinerjilerin de etkisi büyük arkadaşlar. Rakibin enerji direncini azaltıyoruz falan. Kendi başına bir de Terrax'ta kullanmak lazım aslında. Ha, I am Groot'a girdi bile. Bir de fiziksel direnç kazansa. Ha, onu da kazandı. Bir kez daha açtı. Tam zamanı. Allah, L3'te oldu ya. Tam zamanıydı, L3'te oldu. Kaç vuracak? Sadece yumruğa bakalım. Evet, çok bir şey vurmuyor. Tüh, L2'yi deneyemeyeceğiz bunda. Ölür. Ah, gene L3'te oldu. Evet, Groot'a karşı böyle bir L2 hasarını göremedik ya şuna karşı. Evet de her seferinde yeni boyut açıp duruyoruz. Öyle düşünün. Yine düz vuruşlarıyla çok güzel hasar veriyor. Ve son dövüşümüz. Ondan sonra bir de şeyli deneyelim. Sinerjisiz Terrax deneyelim. Onun da görülmesi lazım çünkü.
Buna çok combo yapmayayım diyorum da <laughs> zırhlanma çok basmasın. Gelsin bir L2. Ve kritikler gördünüz. 6 hiddet etti. Bir L1 daha atalım ne olur ne olmaz. Ki garanti teklesin L2'miz. Allah %15'in altına indi ya. L3 yiyeceğiz. Aa, yemedik. Ağır saldırımız patlama hasarı verdiği için güzel bir şey olmadı. Şöyle bir bakmak istiyorum. Evet, şu Andaj'ın süper yeteneği arkadaşlar. Çok güzel özellik. Bu sayede işte ağır saldırımızın ilk vuruşu 357.51 enerji hasarı veriyor. Eğer bu şu tag'e sahipse Offensive Burst işte bakayım rakibin üstündeki her takviye için ekstra birkaç kez daha tetikleniyormuş. Hem de maksimum 8 takviye ediyor ve zaten 8 takviyeden fazla vardı. O yüzden o kadar hasar verdi zaten. Takviye başına gerçekten çok iyi gidiyor. O yüzden yani bunu bağlamıştım ben de Chavez'e. Güzel süper yeteneği var bu Andaj'ın. Vallahi o olmasa inmeyecekti. L3'ü yiyecektik suratımıza sanırım arkadaşlar. Şimdi son olarak sinerjisiz testimizi de yapalım. Bakayım, tam enerji yetiyor galiba Terrax'a. Zaten dün aylık macerayı yüzledik. Enerjiyi kullanacağım bir yer yok. Paragon'un eldiveni de. Çok güzel. Tam yetti vallahi. Şimdi sinerjisiz yapıyoruz. Bir dövüş. Çok takviye açana karşı. Karo diyelim ya doğrusu. Evet, 3 hiddet oldu üstümüzde. Hemen alalım onları. Aldık. Ah, gidiyorlar ve... Ah, kritik vurmadı. Kritik vursa da ama iyi hasar verirdi. İndirirdi yani tek seferde kesinlikle. Bakın gene aynı şeyi yaptı. Patlama hasarını veriyor. Ağır saldırı yaptığımızda Andaç sağ olsun. Andac'ın etkisi arkadaşlar. Çok güzel gidiyor.
Ve gene iş yapıyor. Valla bu andacı kesinlikle bağlayın kopyalıysa arkadaşlar Chavez'e. Çok takviye açana güzel patlama hasarı veriyor çünkü. Kesinlikle öneririm. Bir kaçta duello yapalım. Onu duelloda da görmek istiyorum öyle andacının nasıl kullanıldığını. Ama tabii pek fırsatımız olmayacak onu denemeye çünkü birkaç vuruşta ölecektir Hulkling. Şimdi şöyle yapalım. Bir siper yapalım. Sonra bir combo yapsın bize. Güzel. Sonra şunu da açtıralım. Bakın ağır saldırı 7523 vuruyor. Oh, 32K'yı da geçirdi, gördünüz mü? Nasıl hasar veriyor. Hulkling'e neler yapıyor. Aynı şekilde Galan'ı da aynı şeyi yapar. Zaten Hulkling'i, Galan'ı genelde savunmaya atarlar. Terrax'ı da atarlar. Terrax'a da iyi gidiyor. Ayrıca Chavez sadece kozmiklere kullanacaksınız diye bir şey yok. Düz vuruşlarda da, düz dövüşlerde de güzel etkisi vardır ama tabii kozmiklerdeki kadar değil. Gene 7 yıldız R2 diye iyi hasar verir. Hadi Galan bize gene bir combo yapsın. Aynen böyle. Şimdi L1 atsa hasata girmez. Evet, 8 takviye oldu mesela. Atayım bir ağır saldırı. Hadi be, kritik vurduğu için <laughs> göremedik. 1200 hasar verdiğini gördük. Bir daha yapalım o yüzden. Combo alalım. Şimdi L1'ini alalım. Hasata girmesin. Evet, 10.000 vurdu gördüğünüz gibi. Andaç farkı gayet iyi. Evet, başka düelloya gerek yok arkadaşlar. Zaten Kozmik'te iki öne çıkan savunma, bir Hulkling bir Galan. Herkül'e pek gitmez Amerika Chavez onu yere devirerek oynadığımız için her seferinde sersem başlığı kazanacak. Ama gene etkili tabii ki. Herkül L1 ile L2 ile falan takviye açtığı için yine Chavez kullanabilirsiniz tabii ki Herkül'e. Ama biraz daha sıkıntılı ve uzun sürer dövüş. Tek farkı o. Evet, bu da bizim 7 yıldızlı, yani 4. 7 yıldızlı R2'miz oldu arkadaşlar. Vallahi sizin de Chavez'iniz varsa kopyasızsa kesinlikle, kopyasız olsa bile kesinlikle yükseltmenizi öneririm. Tabii kopyalıysa daha iyi oluyor. 3 tane portalı aktifleştirdiğimiz zaman potansiyel kazanıyor bizim boyutlardaki enerji infusion'ımız. O da işte Hasarların veya özelliklerin tesirlerini arttırıyor. Ayrıca ekstra şey kazanmamızı da sağlıyor. Özel saldırı 2 attığım, yani özel saldırıyı nasıl desem, ağır saldırıyı özel saldırı 2'ye bağladığımızda ekstra paralel boyutu da veriyor bize. Güzel bir süper yeteneği var ama müthiş değil. Süper yeteneği olmasa da olur yani. Kopyası da yükseltebilirsiniz kesinlikle. Stat focus olarak zaten dediğim gibi kesinlikle özel saldırısına verilmeli saldırı olarak. Savunmada da ya blok delme ya da özel saldırı, ikisinden birini verebilirsiniz, fark etmez ama ben özel saldırıyı tercih ettim. Evet, bu videomun sonuna geldik. Amerika Chavez ile ilgili sorularınız varsa bekliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.